Merhabalar sevgili arkadaşlar, sevgili yay burçları. Ayın 1 ile 15 Nisan arasında sizi neler bekliyor? Bunlarla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle mesajınızı söylüyorum. Sessiz ol ve sevgi dolu ve korkusuz ol. Şimdi burada ne demek istemiş arkadaşlar şair? Dedi ki sessiz olmayı öğren ve sevgi dolu. Çünkü sessizliğin sevgi dolu değilse seni duyarsız yapacaktır. Sevgi dolu olmalı ve sevgi sadece yalnızca korkusuzsan mümkündür. Şimdi burada bir takım korkularımız olabilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ne bileyim, ölüm korkusu olabilir, hastalıktan korkabiliriz, ondan bundan korkabiliriz. Ama bu bizi sürekli ne yapar? Negatife doğru yönlendirir. Burada hani hem sessiz olmanız gerektiği, hem içsel olarak sevgide kalmanız gerektiğini ve hiçbir şeyden korkmamanız gerektiğini söyledi arkadaşlar. Yani böyle bir durumun içerisinde olmanız gerekiyormuş. Bu 1 ile 15 arası olmanız gereken durum buymuş arkadaşlar. Şimdi bakalım. Harika bir yolculuğun başladığını haber veriyor. Bakışınızı sıradan gündelik olaylardan ayırıp şimdiye kadar kavradığınızın ötesine bakma zamanı geldi. Yeni bir bilgeliğin size rehberlik etmesine izin verin. Tamam anladım sözcüğü kulaklarınızda çınlayıncaya dek her şeyi anlamaya çalışmaktan vazgeçin. Evet. Zaman geçti ve fırsat penceresi kapandı. Şimdi hazırlandığın atılım için uygun bir zaman değil. Daha elverişli bir gökyüzündeki koşulların tekrar sıraya girmesini beklemek en hayırlısı. Şu anda atılım yapmak için çok büyük çaba sarf etmeniz gerekecek. Yani ne zaman harekete geçebileceğini bilmek, en uygun zamanı bekleyip ruhsal dinginin ne zaman döneceğini bilmek kadar önemlidir. Yani burada dedi ki hani bir şeylere başlamak için çok fazla uğraşıyorsanız ya da bir şeylerin hayatınızda hani hangi konuyla ilgili bir takım beklentileriniz varsa arkadaşlar, hani çabaladın çabaladın diyor, aslında diyor uygun zaman değil diyor, bekle dedi yani. Düzene girdiği zaman muhtemelen sizin konularda düzene girecek olabilir. Önümüzdeki 1 ile 15 gün içerisinde arkadaşlar, 1 ile 15 arası ruhsal psikolojik zorluk, Ruhsal olarak kendinizi yaralı hissetmek ve burada bir şifacılık durumu. Hani yara aldığım yerden başkalarına yardım etme durumları da söz konusu olabilir. Kimileriniz arkadaşlar şifacı olabilirsiniz. O da var. Bakalım. Şimdi geliyoruz açılımımıza arkadaşlar. Burada hayatınızla ilgili diyorsunuz ki ben yapacağımı yaptım. Canım çıktı belki de. <laughs> Artık şöyle bir ferahlayayım. Hayatımda güneş açsın. Bolluk, bereket, huzur, mutluluk gelsin diyorsunuz hayatımıza. Arkadaşlar. Özellikle burada sonbahardan beri, yani geçtiğimiz sonbahardan beri ya da bir sonbahardan itibaren arkadaşlar, zorluk çektiğiniz, sıkıldığınız konularla alakalı olarak yeni bir süreç olsun, bolluk, bereket, mutluluk, huzur gelsin diye düşünüyor olabilirsiniz. Şimdi burada bazılarınızın yükseleni olur, ay burcu olur, güneşi olur. Kendinize göre alın yine. Hani ne bileyim, yükseleniniz yay olur da benim gibi. <laughs> Gerçek burcunuz mesela su grubu olur. Yengeç, akrep, balık olur. Benim gibi. Ya da tersi olur falan. Ya da haritanızda üst miktarda bu gruplar var mesela. Ondan sonra böyle de olabilir. Yani böyle kişiler için daha geçerli olabilir. Burada dedi ki sonbahardan beri aslında zorlandığın, değiştirmeye çalıştığın, dengeye gelmeye çalıştığın veya atıyorum bir ilişkiniz vardır da sıkıntılar yaşadınız, sonbahardan beri zorluk çekiyorsun mesela. Ya da bu maddiyat da olabilir. Yani kendinize göre alın. Burada dedi ki aslında dedi her şey dedi bir araya geliyor. Bu dönem senin değişim, dönüşüm ve dengeye gelmeni sağladı. Kimileriniz için arkadaşlar sevdiklerinizle yeniden bağlantı kurma zamanını bekliyorsunuz dedi. Yani bir bekleme süreci geçirmiş de olabilirsiniz kimileriniz dedi. Ama güneş verdiği için arkadaşlar sonuç pozitif olma ihtimali çok yüksek, onu söyleyeyim. Şimdi burada aldığınız haberler var. Hani bir takım haberler alacak olabilirsiniz. İş, güç, maddiyat, kariyer, ortaklıklar olabilir. Ve burada hak yerini bulacak. Yani sen şöyle söyleyeyim.
Çalıştıysan, çabaladıysan bunun karşılığını alacaksın. Ya da atıyorum bir takım sıkıntılar yaşadıysan bu zamana kadar maddi konularla ilgili. Bununla ilgili bir haber alacak olabilirsin. Ondan sonra bir şekilde adalet yerini bulacak dedi. Bazılarınızın arkadaşlar işle alakalı, para kariyerle alakalı mahkemelik bir durumu varsa bununla ilgili de bir haber alacak olabilirsiniz canlarım. Kendinize göre alın. Ben söylüyorum. Burada şimdi şöyle söyleyeyim. Kafa karıştırmadan. Şimdi bekliyorsunuz, bekliyorsunuz. Ektiniz. Ekinleri ektiniz. Ektiklerinizin karşılığını biçmeyi bekliyorsunuz. Bu ayın 15'ine kadar. Şimdi burada şöyle söyleyeyim. Hayatınızda bulunan toprak grubu Boğa, Başak, Oğlak Burcu olabilir. Ya da atıyorum sizin yükseleniniz, ay burcunuz falan filan bu şekilde olabilir. Yani burada size bir takım kurnazlıklar yapılmış olabilir ya da siz kurnazlık yapmış olabilirsiniz. Boğa, Başak, Oğlak Burcu'na ya da bu kişi size yapmış olabilir. Artık konu neyse. Ektiklerinizin karşılığını biçmek istiyorsunuz. Ama burada bir takım tilkilikler var. Kurnazlıklar var. Şimdi belki de siz kurnazlık yapıyorsunuz. Şimdi ben bunu sormam lazım. Bu neyle ilgili? Kim bu? Tilki kim? <laughs> Arkadaşlar burada tamam, tilki kim? <clears throat> Şimdi aranızda şehir dışı yurt dışı mesafesi olabilir. Kendinize göre alın. Ben her açıdan anlatıyorum. Diyelim ki mecburen bir ayrılık yaşanmış. Ondan sonra olabilir. Şehir dışı yurt dışı mesafesi olabilir. İki taraftan bir tanesinin çok fazla sorumlulukları olabilir. Bu sorumluluklardan dolayı uzaklaşılmış ya da ayrı kalınmış olabilir. Burada bir yeniden başlamak var. Yani burada nasıl bir şey var onu söyleyeyim. Sorumluluklardan kurtulup, yani çok fazla sorumluluklar var diyelim. Bunlardan kurtulup Bu sorumlulukların içerisinden çıkmak, özgürleşmek, yeni bir hayata başlamak var. Sıfırdan başlamak, temiz başlamak var. Ama bununla ilgili bir takım korkular da var. Şimdi burada bir yengeç burcu verdi. Bir toprak grubu verdi. Boğa, Başak, Oğlak burcu olabilir. Yengeç, Akrep, Balık etkili olabilir. Hafiften de bir hava verdi, ateş verdi. Ama ön planda yengeç ve Boğa, Başak, Oğlak burcunu verdi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani ektiklerinizin karşılığını biçmeyi bekliyorsunuz. Burada bir takım alınmış sorumluluklar var. Bu sorumluluklardan kurtulunacağını önümüzdeki süreçte. Ve bu arkadaşlar şu anda birisi tilkilik yapıyor. Şimdi diyorsunuz ki sorumluluklar bitecek ve bir gidiş olacak. Bir yerden bir gidiş olacak. Burada yeni bir başlangıç olacak dedi. Burada ya siz birisine bekliyor olabilirsiniz ya birisi sizi bekliyor olabilir duygusal anlamda. Ya da atıyorum bir iş vardır da bu işin bitmesini bekliyorsunuz. Ektiğinizin karşılığını alacaksınız. Burada birilerinden de bir şeyler gizliyor da olabilirsiniz. Ya da çok fazla araştırıyor olabilirsiniz. Ya da birileri size kurnazlık yapmıştır da bunların sonucunu almasını bekliyorsunuzdur. Böyle bir şey yani. Evet. Böyle bir durum verdi. Ama olumlu gördüm. Yani bu durum neyse bu durumdan kurtulunuyor olarak çıktı. Yeni bir başlangıç yapılıyor olarak çıktı. Burada hayatınızda arkadaşlar geçmişte yaşadığınız şimdi aldatma, aldatılma olabilir. Üçüncü kişiler dolayısıyla duygusal anlamda bir takım acılar çektiyseniz canlarım, belki de burada sessiz kalıyorsunuz. Yani hani birisi bana gelsin ya da aranızda sessizlik olan birisi var mesela. Siz bir anne olabilirsiniz. Karşı taraf bir anne olabilir. Her ihtimali söylüyorum. Burada size duygusal olarak bir adımla gelecek bir kişi var. Onu söyleyeyim. Hani bir duygusal adım, bir haberleşme durumu olabilir dedi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yine burada toprak etkisi çok verdi. Boğa, Başak, Oğlak burcu olma ihtimali var.
Azize'yi de verdiği için arkadaşlar ya bir anneden alacağınız bir haber olabilir ya da annelik enerjisi olan birisi olabilir ya da atıyorum evlenmeyi düşündüğünüz bir kişiyle alakalı bir şeyler oluyor olabilir. Ama bir haber geldi, yani bir haber, bir iletişim, duygusal bir iletişim olabilir dedi. Bunu niye verdin diye sorayım bakayım. Şimdi bu nedir? Evet arkadaşlar, burada şimdi size haksızlık etmiş. Üçüncü kişi durum ya da olayları. Hatta burada atıyorum hani üçüncü bir kişi ve arkadaş çevresi olabilir mesela. Üçüncü bir kişi sosyal çevre olabilir. Yani birilerini araya sokmuş birisi var. Bundan dolayı ilişkiniz bozulduysa ve bir ayrılık durumu yaşıyorsanız burada arkadaşlar bir somut adım, özür ya da teklif gelecek olabilir canlarım. Önce bir haberleşme, şimdi mesaj ya da şey yoluyla olabilir, telefon yoluyla olabilir dedi. Yani bu 1 ile 15'i arası bir özür teklif gibi bir durum alacak olabilirsiniz dedi. Bakalım. İlahi adalet durumunu çok verdi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bir haksızlık yapıldıysa burada bu haksızlığın yerini bulacağını, yani ilahi adalet durumunda olacağını söyledi. Diyorum ki maddiyat olarak bir de şöyle bir bakayım. Evet. Şimdi arkadaşlar hayatınızda birisi varsa, tamam mı? Toprak grubu olabilir. Boğa, Başak, Oğlak, yengeç, akrep, balık kimileriniz için olabilir. Burada bir iş bağlantılı bir zorluk yaşanıyorsa, şimdi bu zorluk çevre faktöründen, ilişkilerden, ortaklıklardan dolayı yaşanıyorsa sizin ya da karşı tarafın.
Arkadaşlar. Bu konuyla alakalı da adalet yerini bulacak olabilir dedi. Yani illa duygusal anlamda algılamayın. Belki burada bir maddiyatla alakalı bir mahkeme gibi işte bir takım sıkıntılı süreçler yaşadıysanız arkadaşlar bunlarla ilgili de hani pozitif yönde gelişmeler olacak olabilir dedi. Şimdi soruyorum. Diyorum ki yay burçlarını maddi anlamda ne bekliyor diye soralım. Sırayla soralım hepsine. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir konu verdi. Burada belki çok uzun vadedir. Hayalini kurduğunuz, yani hayalini kurduğunuz maddiyat konuları ile ilgili çok da emek verdiniz mesela. Bir öğrencilik dönemi gibi düşünebilirsiniz bunu canlarım. Hani çok uğraşıp didinip bir şeylerin hayalini kuruyorsunuz ve önünüze fırsatlar çıkıyor. Bu fırsatları deniyorsunuz. Ama tabii burada aldığınız sorumluluklar da var. Mesela çok fazla sorumlulukları üstlenmek, çok yoğun çalışmak olabilir. Hayal kurmak ve bu hayallerinizi bir şekilde gerçeğe dönüştürmek konusunda arkadaşlar. Burada çevre faktörü, şimdi bakın burada gruplar olabilir. Sosyal çevre olabilir. Hani toplumlara hitap etmek, toplumlarla alakalı mevzular olabilir. Ya da çok kişinin çalıştığı bir iş yerindesinizdir. Kişileri idare ediyorsunuzdur. Dengeli götürmek, idare etmeye çalışmak dedi. Yani bu tarz mevzularla uğraşıyor olabilirsiniz. Burada önümüzdeki süreçte şimdi çok fazla korkarak hareket ettiğiniz ve bir şeyleri idare ederek götürmeye çalıştığınız konularla ilgili Gücünüzü elinize alacağınızı, maddiyat konularında başarının geleceğini söyledi. Artık kendi kendinize yetebilecek, hiçbir şeyden korkmadan ilerleyebileceğiniz bir süreçte olacağınızı. Kimilerinizin ise arkadaşlar burada karmik bir döngü bitiyor olabilir, onu söyleyeyim. Dediğim gibi ikilemlerden çıkıp aslında sizi mutluluğa, huzura ne götürüyorsa o tarafa doğru yönleneceğinizi. Hani bir şey diyorsunuz ki bana sıkıntı veren şeyler aman boş ver gitsin dediğiniz konularla ilgili, hani ikileme düştüğünüz konularla ilgili dedi ki artık bir döngünün sonuna geldi. Sıkıntılar çekildi, bitti. Zorluklar yaşandı. Önümüzdeki süreçte arkadaşlar burada kendi hayatına ilgili, kendi alanında mutlu olacağın, aynı zamanda arkadaşlar maddi açıdan da hani neyi diliyorsan dileklerinin karşılığını bulacağı bir sürece geçiş yapacaksın dedi canlarım. Evet, bir de duygusal soralım değil mi? Duygu anlamında ne bekliyor diye soralım. Diyorum ki bozmayalım. <laughs> Evet, yay burçlarını duygusal anlamda ne bekliyor? Aşk, meşk, para, aşk, duygusal hayat ile ilgili yay burçlarını ne bekliyor diyelim. Aşk geliyor arkadaşlar. Aşk kapıda. <laughs> Şöyle söyleyeyim. Burada artık bolluk, bereket, mutluluk, güzellik, sağlık, huzur, tılsım dokuzlusu. Yani burada arkadaşlar huzuru, mutluluğu, sağlığı yaşayacağınız bir sürece geçiş yapacağınızı görüyorum. Kendi kendinize yetebilecek, huzur içerisinde olacağınız duygusal anlamda bir sürece geçiş yapacağınızı, burada artık bir karar vereceğinizi, bu karar neyle ilgili arkadaşlar? Hani karar veren merci siz olacaksınız. Dedi ki burada bir karar vereceksiniz.
Tamam mı, devam mı? Hani bitsin mi, devam etsin mi? Gibi bir karar verecek olabilirsiniz arkadaşlar. Önümüzdeki süreçte pişmanlık yaşadığınız, bardağın boş tarafını gördüğünüz konular olabilir. Ve bununla alakalı bir karar verecek olabilirsiniz arkadaşlar. Burada dedi ki duygusal bir başlangıç geliyor. Şimdi burada şöyle söyleyeyim. Duygusal bir başlangıç olabilir, duygusal iki başlangıç olabilir. <laughs> Kendinize göre alın diyorum. Şimdi burada bir yengeç, akrep, balık burcu, bir de ikizler, terazi, kova burcu. Belki iki kişi arasında da karar verecek olabilirsiniz. Yani böyle bir durum verdi. Ama bir şekilde burada kararı siz vereceksiniz olarak çıktı. Yani bir duygusal başlangıç geliyor. Öyle ya da böyle canlarım. Hakkınızda hayırlısı inşallah diyoruz. Şifa olsun. Ha, bir de arkadaşlar neyi söylüyorum? Burada ne gördüm, ne gördüm? Evet, bakayım bakayım. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi burada şöyle söyleyeyim. Bu bilip bilmediğiniz bir şey değil de eğer bildiğiniz bir hastalığınız varsa beyinle ilgili arkadaşlar. Beyin olabilir, alt beyin olabilir. Hani bildiğiniz bir hastalığınız varsa bu konuyla alakalı alacağınız bir haber olacak olabilir. Pozitif yönde gördüm işin açıkçası. Bu konuyla alakalı bir şifalanma, düzelme durumları olacak dedi. Sıkıntılı bir durum görmedim arkadaşlar. Şifa olsun diyorum. Görüşürüz.